Evet sevgili dostlar, Kırklar Sultan kabrindeyiz. Bu kabir Yuşa Aleyhisselam'ın kardeşlerinden bir tanesi olduğu söyleniyor. Keza kabrin boyu da çok uzun gördüğünüz gibi. Diğer bir rivayette Peygamber Efendimizin akrabalarından, yani Peygamber Efendimizin soyundan gelen seyitlerden bir tanesi olduğu yönünde. Kanuni Sultan Süleyman zamanında bir Nakşi Şeyhi Kemal Efendi, Nakşi Şeyhi Kemal Efendi tarafından mana aleminde keşif ile bulunduğu, bu kabrin öyle bulunduğu rivayet ediliyor. Ve burada yatan Kırklar Sultan isimli Zat-ı Muhteremin aynı zamanda Hızır Aleyhisselam'la da sık sık görüştüğü, mana aleminde görüştüğü de rivayet edilenler arasında. Kabrin boyundan da göreceğiniz üzere tıpkı Hz. Yuşa Aleyhisselam'ın kabri gibi çok çok uzun bir boyda Beykoz'da bulunuyor. Beykoz'da ziyaret etmek isteyen dostlarımızı mutlaka bu güzel mekana bekleriz.